Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl görünüm değiştirilir bunu yapacağız. İsterseniz videomuza geçelim. Evet, Play Store'a giriyoruz. Play Store'ya. Evet. Girdik. Uygulama ve oyun arayına basıyoruz. Olmadı. Minecraft P Ustası. Evet. Buna basıyoruz, tıklıyoruz ve arkadaşlar bu çıkıyor. Bu uygulama. Bunu yüklüyoruz. Bende yüklü olduğu için yüklememe gerek yok. Aç dedim. Arkadaşlar bu arada bunu yüklediğinizde sizden yaş istiyor. Eğer 20'nin üstünde veya 20 yaparsanız daha iyi şeyler verebiliyor. Burada karakterler var. Karakterlere giriyoruz. Burada canavarlar var. Kız var. Erkek karakter, kahramanlar böyle gidiyor. Ondan sonra mesela bir tanesini seçelim. Hangisini seçelim? Evet, bakıyorum. Mesela hangisini seçebiliriz? Mesela bunu seçelim. Cilt yükleye bastık. Galeriye bastık. Ve size bir tane reklam atacak. Yani internetiniz varsa bir reklam atacak. Çarpıya basıyoruz. Evet, Minecraft'ı aç diyor. Minecraft'ı aç'a bastık. Ve Minecraft açılınca sizle beraber buluşacağız. Minecraft açılınca geliyorum. Arkadaşlar Minecraft açıldı ve ben tekrardan geldim. Evet arkadaşlar, profile basıyoruz. Profile bastık ve burada karakteri düzenleye basıyoruz. Evet. Burada karakteri düzenle deyince bakın burada yer var. Buradan alındıya basıyoruz. İçeri aktarın altında bir tane karakter var. Oluşturulmamış. Ve burada yeni dış görünüş seç diyor. Buna bastık. Ve sizi galeriye attı. Skins'e basıyoruz. Ve seçtiğimiz şeyin, mesela seçtiğimiz ilk başta olur. Ve ilk baştakine tıklıyoruz. Evet, Minecraft yeniden açılacak. O zaman Minecraft açılınca yeniden geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden geldik. Arkadaşlar sol tarafta zayıf olan ve sağ tarafta da birazcık şişko olan var. Ben sağ taraftakini seçiyorum ve karakterimiz oldu. Arkadaşlar bunu girip çıktığınızda mesela girdiniz, çıktınız ve bunu yeniden yapmanız gerekiyor. Yoksa Minecraft'ta görünmez. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah beğenirsiniz ve herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.